Selam arkadaşlar, ben Güvenç. Kanalımda anlayacağınız gibi, videonun da başından anlayacağınız gibi. Bugün yaptığım School Time adlı oyunumuz için e, seslendirme yapmayı düşünüyoruz. Yakında çıkacak. Şu anlık demo versiyonunu sizlere göstermek istiyorum. Şu şekilde. Oyunumuzda kendi okulumu yapmış bulunmaktayım burada. Arka plandaki okul benim kendi okulum. Şu anda gördüğünüz okul benim kendi okulum yani. Şu şekilde bir oyun yaptık. RPG tarzında bir oyun arkadaşımız. Buradan yeni oyuna basıyorum. Böyle bir haritada başlıyoruz. Böyle bir mekanda başlıyoruz. Oyunu şu anda kasıyor bilgisayarımdan dolayı. Okula gitmeden önce ama gitmeliyim. Ama önce salonda kitabımı almadım diyor başrolümüz. Buraya geliyoruz. Buradan edebiyat kitabı bulundu diyor. Bunu alıyoruz. Buradan çıkıp gidiyoruz sonra. Yüklendi. Buradan herhangi bir yere git demiyoruz ama yakında demo versiyonundan çıkınca, yani normal haline girince buraları vesaire ayarlayacağız. Hatta şuradan gidip yemek bile yiyebileceksiniz. Oyunu online'ını da çıkarmayı düşünüyoruz. Buradan giderken Keko kapışmak istedi diyor. Keko'ya kaçabiliyoruz. Kaçtık hatta. Zor kaçtım ya diyor. Demo versiyonundan değil de normal haline çıkınca Steam'e de yayınlamayı düşünüyoruz. Steam'e yayınladıktan sonra oyunumuz kendi seslendirmemiz Türkçe dublaj ve İngilizce dublaj olarak ayrılacak. Burası bizim okulumuz okul. Yani Özcan Yılmaz ve Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi okulu. Şu anda arka tarafa doğru yurt bölümü var. Buralar aynısı. Ben zaten fotoğrafını falan bir videoya vermişimdir, yani göstermişimdir. Burası halı sahamız. Burada Bonus diye bir arkadaşımız var, Arda. Kendisi benim seveceğim bir arkadaşımdır. Burada Hakan hocamız var, İngilizce hocamız. Günaydın Mehmet deyip nöbet tutuyor bahçede. Burada Necip hocamız var, bölüm hocamız, aşçılık hocamız. O da günaydın Mehmet diyor. Burada Vedat diye bir abimiz var. Ne haber Mehmet, ele kuş ver bakayım diyor. Arkadaş, şuradaki kıza hiç bulaşmayacağım, kapışma istiyor sonra. Burası böyle içerisi. Şurası müdür yardımcısı odası. Şurası küçük bir kantin gibi bir yer. Burası bizim küçük mutfak atölyemiz arkadaşlar. Burası da büyük atölyemiz. Burada yemekler vesaire hazır.
Şurada bölüm hocamız, ikinci bölüm hocamız, yani baş bölüm hocamız Aygül hocamız var. Yani bizim bölümümüze, bizim sınıfımıza bakan Aygül hocamız var. Şu anda yukarı çıktık. Şu an bu sınıfa gireceğiz. Burası da benim okuduğum sınıf arkadaşlar. Onu söyleyeyim bu arada. Şöyle geçelim. Burada hocalarımız var. Burada resim hocamız var. Burada da bölüm hocamız var. Açtık. O da giriyor. İki öğretmen giriyorlar. Burada Samet diye arkadaşımız var. Burada Yiğit diye arkadaşımız var. Burada da ben varım. Burada iki kız var arkadaş. Burada da arkadaşımız var. Burada Sarp diye arkadaşımız var. Sen kimsin diyor. Burada da Sedat arkadaşımız var. Daha Muhammed da, lan dolar oğlum 30 TL olacakmış ya diyor. Buradan çıkıyoruz. Burada Umut arkadaşımız var. Ne haber Mehmet diyor. Ben buradan gidiyorum. IQ düştü diyor. Bu kadar vasıfsız bir sınıf olamaz kanka diyor. Buradan geçiyoruz. Buraya geliyoruz. Herkes önüne dönüyor. Zil çalıyor ve öğretmenimiz giriyor. Burada bonus arkadaşımız da karşımızda oturuyor. Hoca kitaplarımızı çıkaralım diyor. Okulun ilk günü olduğu için salıyor bizi. Evet arkadaşlar, ilk gün olduğu için serbest kalacaksınız diyor. Buradan kitaplarımızı çıkarıyoruz. Yiğit ama topla, telefonları toplayacağız diyor. Yiğit topla telefonları diyor. Yiğit telefonları topluyor o sırada. Bu şekilde telefonları topladı. Herhalde şu ikisiyle anlaşmışlar. Telefonlarını almadılar. Serbestsiniz dedi hoca. Şu anda şuradan bir Suriyeli bir arkadaşımız geliyor. Şaka diyorum bu arada. Gerçekten Suriyeli değil, Türk arkadaşımız. Ama sadece biraz güneş alerjisi olduğundan siyah görünüyor. Yerine geçebilirsin Yunus, önemli değil diyor. Ve bizim ana karakterimizin yanına geçiyor. Şu ikili ve şu ikili çok pıt pıt ediyorlar. Yanımızdaki Yunus yani yanımızdaki kızlara çöp atıyor. Ve bizim üstümüze kalıyor oyunda. Yunus attı hocam diyoruz. Yanıma geldi hoca. Bunu yapmamalıydım Mehmet. Şimdi ise benimle kapışmalısın. Kazanırsan da kazanmasan da müdüre gideceksin diyor hoca. Ve kapışmaya giriyoruz. Buradan kaçamıyoruz yani. İlla ki savaşmamız gerekiyor. Hocayla yani bildiğiniz şu anda laf kapışmasına giriyoruz. Yakaladık.
Buradan müdürün yanına gidiyoruz. Şu anda ben hiçbir şekilde oynatamıyorum tabii ki. Buradan müdürün yanına gidiyoruz. Bu arada bunu öğretmenimiz de, yani müdür öğretmenimize de göstermiş bulunmaktayız. Yani şu anda şöyle söyleyeyim. Bu okulda gördüğünüz müdürle neredeyse neredeyse, o da çok değil, tıpatıp aynı. Yalan söyle veya doğru söyle diye bir seçenek çıkıyor bize. Doğru söyleyebiliyoruz, yalan söyleyebiliyoruz. Yalan söyleyince kapışmaya giriyor, doğru söyleyince girmiyoruz. Kaçıyoruz. Burada yalan söyledi falan diyor. Buradan gidiyoruz. Müdüre tıklayıp yani selam verip kaçıyoruz. Gidiyoruz buradan. Buradan çıkıyoruz. Eve gidip kapıdan çık git diyor oyun bize. Buradaki herkes gitmiş oluyor tabii. Göndermiş oluyor müdür bize. Şuradaki halı saha kapıları falan kapalı. Görüyorsunuz şu şekilde. Şurada basketbol sahamız var. Burası da kapalı. Halı sahaya falan hiçbir şekilde giremiyoruz. Buradan geri dönüyoruz. Burada kayıt noktası var normalde. Ama ben ayarlamayı unuttum. Bu şekilde serseri kapışması diye kaçıp kaçabiliyoruz ve kaçıyoruz. Ve buraya geldim mi oyunumuz bitiyor. Burada School Time oyunumuzun ismi, End Time yazıyor. Okul diyor, yapımcı diyor. Son good end, iyi son diyor. Bu şekilde oyunumuz bitiyor. Ve oyunumuz bitti. Oyunu seslendirme yapmayı düşünüyoruz yani bu sene. Bu tanıtım amaçlıydı. Takipte kalın. Çok büyük bir projemiz bu. Sizler için yapıyoruz. Sizler için oynayın diye yapıyoruz. Geliştirilmiş versiyonunu bence çok daha beğeneceksiniz. Balık tutmaları mesela. Futbol oynama, maç yapma arkadaşlarınızla. Sohbet etme, taş kağıt makas gibi özellikler getirmeyi düşünüyorum bu sene. School Time adlı oyunumuza. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerden çok destek bekliyorum. İnşallah desteklerinizi görürüz. Hoşça kalın.